Cihat vazifesi aynı zamanda dikkat edin, hakka şahit olma vazifesidir. Bir mahkemede bir küçük meselenin falana ait veya filana ait bir hak olarak sübut bulması için şahitler olur. Lehinizde şahitler olur. Bir de ammenin şahitleri olur. Bazen münazaalı bir meselede karşı tarafın şahitleri olur. Herkes büyük veya küçük bu meseleler için muhakemelere dökülür. Vallahlı, billahlı veya ant içerimle bir hakikate şehadet ederler. Şehidallahu ennehu la ilahe illahu vel melâiketu ve ulul ilmi kaimen bil kıst. Allah kendi varlığına şehadet eder. Onu vicdanında hakikate ermiş insanlar duyarlar ki kitaplar o kadar derin beyan edemez o işi. Melekler Allah'ın varlığına şehadet ederler. Onlar saf mahiyetten yaratılmışlardır. Fıtratları gayet saftır. Şeytan onların içine küfür ve dalalet sokamamıştır. Fıtratları katiyen bozulmamıştır. Ayna gibidir. Meleklere baktığınızda Allah'ın tecelli ettiğini görürsünüz. Ve hemen üçüncü derecede ve ulul ilm diyor. İlim ve irfan sahipleri Allah'ın şahitleridir. Bütün dünya Allah'ı inkar etse, şu üç güçlü şehadet Allah'ın varlığı için yeter ve artar. Ve kefa billahi şehida diyor. Allah şahit olarak yeter, el hak yeter, biz vicdanlarımızda duyuyoruz. Melekler bu şehadeti en ulvi şekilde meleği alaya duyururlar, yeter. Yeryüzünde körler ve sağırlar kainattaki tarrakaları duymuyor ve bir kanevçe gibi Allah sanatının incelerden ince işlenişini anlamıyorlarsa ona da ulul ilim şahit olarak yeter, Allah'ın şahitleri. En karanlık yerlere kadar gidecekler. Allah'ı inkar hesabına kurulan muhakemelerde bütün gür avazlarıyla nida edecek, bağıracaklar. Biz Allah'ın şahitleriyiz. Biz göklerin ve yerin yaratıcısının şahitleriyiz. Cihat bir de böyle şehadet manasını taşımaktadır. Kur'an'ın ayetleriyle açık ve seçiktir. Enbiya-i İzam'da başta ulul ilmin üstünde, hepimizin üstünde bu vazifeyi çok âli mahiyette temsil etme maksadıyla Allah tarafından gönderilmiştir. وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ اُمَّةٍ نَذ۪يرًا veya رُسُلًا مُبَشِّر۪ينَ وَمُنْذِر۪ينَ. Ayetlerin içinde mevzuyla alakalı parça parça noktalar alıyorum. Allah Celle Celaluhu her millet içinde, tıpkı her milletin, dikkat buyurun, güneşin doğduğu yerde, ufkunda bir peygamber doğurmuştur. Onların manevi hayatlarını aydınlatsın diye. Adeta böyle devirler küre-i arz gibi dönüyor, her devrin ufkunda bir gün gibi tıpkı güneş tülü ediyor ve onları aydınlatıyor. İkinci bir nesil gelirken onlar yine karanlık bekliyor onları. Haydi ikinci bir nevi bir güneş gibi doğuyor, onların iklimini, ufkunu aydınlatıyor. Arkadan üçüncü bir nesil geliyor, bir ayrı karn geliyor Kur'an'ın tabiriyle. Bir çağ geliyor, arkadan ayrı peygamber veya peygamberler doğuyor.
Ve sonra hükmü, aydınlığı getirdiği nur, bütün asırları aydınlatacak en son, en müstesna güneş. Şiira yıldızı gibi, Sirius yıldızı gibi doğuyor, bütün afakı alemi aydınlatıyor Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Rüsülen mübeşşirin ve münzirin. Onun için Allah şöyle buyuruyor. Ya eyyühen nebi, ey şanı yüce nebi, maruf olan insan, başına koyduğu harfi tarifle anlatıyor. Nereden bakılırsa peygamberliği bilinen insan, cemadatın selamlaması karşısında, ağaçların temenna durması karşısında, hayvanatın serfuru etmesi karşısında, taş gibi gönüllerin onun karşısında eriyip gitmesi karşısında, nereden bakarsanız bakınız, Muhammedur Resulullah yazılı olan Nebi, belli Nebi, belli insan. Ya eyyühen Nebi, ey belli peygamber, inkarı kabil olmayan peygamber, İnna erselnake, seni diyor, karşısına almış adeta rahmetle diz dize gelmiş Nebi, ona sana diyor. İnna erselnake şahiden, seni şahit gönderdik, anladınız mı? Sen insanlığa şahitsin. İnsanlığa beni duyuracak, benim şahidim olacaksın. Bütün cihan tekzip etse Allah'ın varlığını ilan edeceksin. Sen böyle bir şahitsin. Arkandan gelen bir şahitler cemaati var. لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. Siz bütün insanlığa karşı şahit olacaksınız. Resulullah da size şahit olacak. Bunlar benim diyecek. Sizin şehadetinize şehadet edecek. Diğer peygamberler de sizin şehadetinizle bir hadisin beyanı içinde Mahkeme-i Kübra'da mesuliyetten kurtulacaklar. İnna erselnâke şahiden ve mübeşşiren. İyi yolun encamında Cenab-ı Hakk'ın lütuflarıyla tebşir eden bir insansın. Ve nezîrâ. Fena yolun encamından da sakındıran bir insansın sen diyor. Peygamberlik, peygamberlik müessesesi bu ulvi vazifeyi yapmak, cihat vazifesini yapmak için gönderilmiştir. Aydınlatacak, tenvir edecek, afakı alemde güneşler gibi doğup batacaklar ve insanlık karanlık yüzü görmeyecek. Hakikatin duyurulmadığı tek vicdan kalmayacak. Hakikate açılmadık tek kapı, tek panjur kalmayacak. Her evden içeriye girecek, herkes istifade edecek. O kadar ki ilk peygamberden son peygambere kadar hemen hemen herkesin zihninde, düşünce dünyasında ve gönüllerinde bir peygamberlik mefhumunun yanında bir de bir evvelki peygamberin getirdiği nur vardı. Ama insanlar dalalete sapmışlardı, yanlış teviller içine girmişlerdi. Bu nuru kendi aydınlığı içinde tanıyamıyorlardı, bilemiyorlardı ama fakat şöyle veya böyle değişik tevillere uğrayarak değişmiş bir peygamberlik düşüncesi, nübüvvet mefhumu hemen hemen herkesin bildiği bir mevzu haline gelmişti ki içine girmedik ev kalmamıştı peygamberliğin.